Evet sayın spor severler, 2021-2022 eğitim öğretim yılı kriket gençler müsabakaları bitti. Cumhuriyet'in kazanan topraklarda Afyonkarahisar'da ilk sefer yaptığımız kriket organizasyonunda 4 takımımız boy gösterdi. Kriket nasıl bir spor? Krikette neler yapılır? Bunları da şimdi yanımızda bulunan milli takım oyuncumuz Hatice Hocam'dan alacağız. Ayrıca bu organizasyonda özellikle gençlerimize ve il müdürlüğümüze hem milli eğitim hem genç spor çok teşekkür ediyoruz. Çünkü kriket gelişmekte olan bir spor ve dünya üzerinde çok fazla izlenen, futboldan sonra en fazla seyircisi olan bir spor dalı. Evet sayın spor severler, bu konuda biz Sayın Hatice Hanım'a kriketin nasıl bir spor olduğu hakkında bilgi almak için mikrofonu uzatıyoruz. Herkese saygılar sunuyorum.
Evet, teşekkür ederim Muhammed Hocam. Kriket aslında dünyada yıllardır rövaşta olan bir spor dalı. Türkiye'ye yalnız 10 yıl önce gelmiş. Afyon'da da yaklaşık 2 ya da 3 yıldır biz bu branşta faaliyet gösteriyoruz. İşte U19 takımlarımız, büyük takımlarımız, Türkiye dereceleri, Türkiye şampiyonluklarımız var. Milli takım kadrosuna gönderdiğimiz, kampa gönderdiğimiz 8 tane oyuncumuz, milli takım kadrosuna seçilen 3 tane oyuncumuz var. Bizler de elimizden geldiği kadar bu kriket oyununu okulda öğrencilere tanıtmaya çalışıyoruz. Kriket oyunu 11'e 11 çim sahada oynanan, bet ve topa vuruş yapıp sayı almaya dayanan bir spor branşı. Zümrelerimize, diğer beden eğitimi öğretmeni arkadaşlarımıza da bu spor dalının gelişmesi için, katkı sağlaması için buradan sesleniyorum. Eğer okullarınızda krikete devam etmek ya da sizler de başlamak istiyorsanız lütfen okul sporlarından Muhammed Hocama ya da spor lisesinden bizlere ulaşırsanız bizler de sizlere yardımcı oluruz. Teşekkürler.